Merhaba arkadaşlar, ben Uğur Hoca. Sizlerle HELP denemesinin kimya sorularını çözeceğim. Hemen on beşinci sorumuza bakarsak, bir indirgenme yükseltgenme tepkimesi verilmiş arkadaşlar. Tekmeyi vermiş ve tekmesiyle ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır demiş. Dikkat ederseniz tekmemiz denkleşmiş bir şekilde bize verilmiş zaten. Peki, oksijen genellikle eksi iki alıyor. Çarptığımız zaman bakın ne oldu? Eksi altı, buraya artı üç kaldı. Tekrar eksi ikiyi yazdım. Şuraya artı iki kaldı. Elementer halde yük sıfırdır. Eksi iki, bakın çarptığımız zaman ne oldu? Eksi dört. Birbirini nötrlemesi için şuraya artı dört kaldı. İndirgen özellik gösteren madde C O iki'dir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle C O iki üzerinden bakarsak bakın. C O iki normalde artı dörtten tersini düşündüğünüz zaman artı ikiye ne olmuş arkadaşlar? İndirgenmiştir. İndirgendiği için ne özellik gösterir? Yükseltgen özellik gösterir. Lütfen bu kelime oyunlarına dikkat ediniz. Yükseltgen özellik gösterdi. Peki yükseltgen madde C O gazıdır. Şimdi C O'ya baktığınızda da artı ikiden artı dörde ne olmuş arkadaşlar? Yükseltgenmiş ama ne özellik gösterecek burada? İndirgen özellik göstermeli. İndirgen özellik gösterdi. F iki O üç katısı elektron vererek C O gazını yükseltgemiştir. Şimdi gençler dikkat ederseniz F iki O üçteki biz oksijene dikkat edeceğiz. Oksijen eksi iki almış, şurada da eksi iki almış. Herhangi bir değişiklik var mı? Maalesef değişikliğimiz olmadığı için yükseltgemiştir demesi yanlış oldu. Yani bu da yanlış bir bilgi. Şimdi on altıncı sorumuza bakarsak. Dikkat ederseniz H iki O katısına arkadaşlar belli bir miktar enerji verilmiş, H iki O sıvısına dönüşmüş. Yani bir endotermik olay gerçekleşmiş burada. Daha sonra arkadaşlar H iki O gazı ise dışarıya bir miktar enerji vererek H iki O katısına dönüşmüş. Bizden H iki O sıvısı H iki O gaza dönüşürken ki enerjiyi istiyor. Şimdi gençler bizim şu tekmeyi elde etmemiz gerekiyor. Peki ben bu tekmeyi nasıl elde edeceğim? Dikkat ederseniz sıvı birinci tekmede hangi tarafta? Ürünler kısmında. Benim bunu nereye almam lazım? Girenleri almam lazım. Yani şu tekmeyi ters çevirdiğim zaman H iki O sıvısı olacak. Daha sonra H iki O katısı olacak. Şimdi normalde bu endotermikti. Artı altı iken arkadaşlar bu defa egzotermik oldu. Yani delta H'ım eksi altı kilojül olur.
Peki. Şimdi sıvıyı bu tarafa aldım. Dikkat ederseniz gaz burada şu tarafta ama verilen tepkimede ise ürünler kısmında. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Şunu ters çevireceğim. Ters çevirdiğim zaman tekrar H iki O katısı yazdım. Daha sonra H iki O gazını yazdık. Peki normalde delta H'ım negatifti. Çünkü bu egzotermik bir olaydır. Eksi yüz kırk dörttü. Ters çevirdiğim zaman ne oldu? Delta H'ım artı yüz kırk dört oldu. Şimdi taraf tarafa topladığım zaman bakın katılar birbirini götürdü. Evet, sıvıdan doğrudan neye gitti arkadaşlar? Gaza gitti. Topladığımız zaman ise artı yüz otuz sekiz gelir. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Ülkemizde yerli otomobil üretimi için son zamanlarda çalışmalar elektrikli otomobil araştırmaları önemli yere sahiptir demiş arkadaşlar. Şimdi burada bakalım bizden soruda neyi istiyor? Soruda şunu demiş. Şekli vermiş daha doğrusu. Hani soruyu tek tek okumamıza gerek yok arkadaşlar. Zaten hepinizin önünde sorularımız bulunuyordur. Şekli vermiş. Şekilde dikkat ederseniz umarım sorumuz net görünüyor. Şöyle bir ayarlamayı yapalım. Hemen sorumuzu iyice görelim. Tamam. Şeklinde olduğuna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Anot tarafı bir nolu elektrot olup lityum, lityum artı bir artı bir elektron, eksi bir ve bir elektron olmuş arkadaşlar dikkat ederseniz. Peki burada indirgenme mi var, yükseltgenme mi var? Buna dikkat edersek. Aslında şurada bir hata yapmış arkadaşlar. Şuranın artı bir olması gerekiyor ki yükseltgendiğini görün. Çünkü anotta ne gerçekleşiyor? Yükseltgenme gerçekleşir. Ve doğru bir durum oldu gençler. <clears throat> Peki ikinci öncülümüze bakarsak, yani B şıkkına daha doğrusu baktığımızda B şıkkından bize demiş ki katot tarafı iki nolu elektrot tarafıdır arkadaşlar. Peki katota baktığım zaman bir nolu anotsa iki nolu ne oldu? Çünkü elektron akışı dikkat ederseniz anottan katota doğru gerçekleşiyor. O yüzden doğru bir bilgi oldu sevgili gençler. Lityum artı iyonları birinci elektrottan ikinci elektroda doğru hareket eder. Doğrudur. Anottan katoda doğru gitti. Birinci elektrottaki lityum miktarı artarken demiş, ikinci elektrot kütlesi azalır arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir yanlışlık var. Birinci elektrottaki lityum miktarı artarken ikinci elektrot kütlesi azalır. Şimdi anottan katota doğru gittiğimiz zaman anot aşınır, katotta birikme meydana gelir. Burada ise arkadaşlar anotta birikme olduğunu söylüyor, katotta azalma olduğunu söylüyor. Yanlış bir bilgi oldu. <clears throat> Bu pilde tuz köprüsü yerine susuz elektrot kullanılmaktadır demiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz evet pil köprüsü yani tuz köprüsü dediğimiz durum yok arkadaşlar. O yüzden susuz elektrolit kullanılmaktadır diyoruz. Hemen on sekizinci sorumuza bakarsak. Şöyle baktığımız zaman atom numarası on beş olan fosfor elementi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi gençler hemen şuraya bir fosfor elementini açtığınız zaman bakın P on beş. A Y T'de unutmayın daima bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P üç şeklinde açalım. İsterse atom numarası bir olanı sorsun size, daima bu şekilde açmaya özen gösterelim. A U P A K'a göre üçüncü periyot on beşinci grup elementidir. Yeni adlandırmada arkadaşlar artık A U P A K sistemine göre giderseniz evet bakın üçüncü periyot on beşinci grup. Yani on beşinci grup demek beş A'dır. on altıncı grup demek altı A'dır. on yedinci grup demek yedi A'dır. Yani periyot cetveli düz mantıkla sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gidiyoruz. Doğru bir bilgi oldu aslında. N iki L'si bir demiş arkadaşlar. N iki L'si bir olan kimdir dikkat ederseniz P orbitali. Peki P orbitaline sahip M S artı bir bölü iki sahip altı elektron var. Şimdi P orbitalim üç tane olduğu için arkadaşlar bakın her biri tam dolu. Bunlardan biri artı bir bölü iki, diğeri eksi bir bölü iki. O zaman bir, iki, üç tane vardır. Yanlış oldu. Manyetik momentum kuantum sayısı yani M L'si sıfır olan elektron sayısı altıdır. Peki M L'si sıfır demek arkadaşlar. Bakın L'si sıfır demiyor. Dikkat edin. M L sıfır diyor. M L sıfır S'te de var. Ha, P'de de var arkadaşlar. Tabii şurada üç tane, pardon şurası tek orbitalimdir. Şurada üç tane orbitalim var arkadaşlar. Peki sıfır olan iki elektron burada. iki burada. Bakın şunlardan biri eksi bir, sıfır artı bir, iki, dört, altı, sekiz. Her birinde bir tane var. Toplamda dokuz tane sıfır olan elektronum varmış. Yanlış oldu. N üç L'si sıfır değere sahip orbital üç P'dir. Peki L'si sıfır olan kimdi arkadaşlar? S'ti. üç P değil. Yanlış oldu. Son katmanda üç elektron var. Son katman üç S iki, üç P üç olduğu için üç, iki daha beş elektron var arkadaşlar. Yanlış oldu. Doğru cevabımız A şıkkı. Gazlarla ilgili bir sorumuz var. Laboratuvarda bir A T M basınç ve yirmi yedi derecede N mol helyum gazı konarak aşağıdaki düzenek hazırlanıyormuş.
Bu sisteme aşağıda verilen işlemler uygulanıyor. Hangi işlem sonucu yanlıştır demiş. Gençler piston üzerine demiş ki ağırlık konarak piston iki litreye getirilirse basınç iki A T M'den fazla olur. Şimdi öncelikle bakın her birini ya da şöyle toplamda iki V iki V gibi toplamda dört V var ya başlangıçta. Şuraya iki V diyelim, şuraya da iki V diyelim. Toplamda dört V olsun. Ben piston üzerine ağırlık bırakırsam piston aşağı inecek. Peki piston aşağı indiği için yani iki litreye hacim azaldı arkadaşlar. Basınç ne olacak? Hacimle basınç biliyorsunuz ters orantı gösterdiği için artık iki A T M'den fazla olur. Ya da oran orantıyı kurarsanız bakın P bir bölü P iki eşittir V iki bölü V bir bağıntısını kuruyorum. P birim birdi. P ikimi bilmiyorum. V ikiyi ne yaptım arkadaşlar? iki yaptım. V birim de başlangıçta dörttü. O zaman şöyle bir durum oldu. iki tane P iki eşittir dört ise arkadaşlar P iki ne geldi? iki A T M geldi. Peki iki A T M'den fazla olduğunu söylüyor. Çünkü dikkat ederseniz sıcaklık, gerçi sıcaklık aynı arkadaşlar, yirmi yedi derecede bir durum var. Ağırlık da bıraktığımız için ayrıyetten bir ağırlık bırakılıyor. Ağırlığın da bir basıncı gelecek arkadaşlar. O yüzden artık iki A T M'den ne olacak? Fazla olur diyoruz. Doğru bir bilgi oldu. İkinci öncüle bakarsak gençler demiş ki kabın sıcaklığı elli dört derece ısıtılırsa gaz hacmi sekiz litre olur. Sakın burada şu yanılgıya düşmeyin bakın. yirmi yedi derece başlangıçta sonra elli dört oldu. Peki ben iki yüz yetmiş üç artı yirmi yedi yapacağım T bir için. Buradan üç yüz oldu gençler ve T iki için ise tekrar iki yüz yetmiş üç artı elli dört yapacağım. Buradan da arkadaşlar ne oldu? üç yüz otuz bir gelir. İki katına çıktı mı? Çıkmadı. Gazlarda Kelvin cinsinden yazacağınız sakın şunu düşünmeyin. Hocam yirmi yedi dereceydi. yirmi yedi derecede dört litre ise işte elli dört derece oldu sekiz litre. Hayır arkadaşlar. Kelvin'e çevirip yapacaksınız. O yüzden bakın bu ne oldu? Yanlış oldu. Kaptan gazın yarısı dışarı, dışarı alınırsa basınç değişmez demiş bize arkadaşlar. Pistonlu kap olduğu için basınçta bir değişiklik meydana gelmeyecek. Çünkü biz gazın yarısını dışarı alırsak arkadaşlar piston da aşağı doğru gelecek. Tekrar basıncı dengeleyecek. Piston aşağı itilirse helyum gazının yayılma hızı değişmez. Şimdi yayılma hızı dediğimiz olay difüzyondur. Difüzyonda bakacağımız durum arkadaşlar molekül ağırlığıdır. Molekül ağırlığı değişmediği için difüzyon hızı yani yayılma hızı değişmez. Ortama H iki gazı eklenirse helyum gazın yoğunluğu azalır. Şimdi şu durumu söyleyeyim size arkadaşlar. Pistonlu kaplarda içerideki gazın M A'sından daha küçük bir gaz gönderirseniz öz kütle azalır.
Daha büyük gönderirseniz öz kütle artar. Ama eşit M A'lı gönderirseniz öz kütle değişmez. Yani bakın daha küçüğünü gönderdiğim için öz kütle azaldı diyoruz. Doğru cevabımız ne oldu ee, arkadaşlar? Hani daha doğrusu doğru cevap derken hangisi yanlıştır demiş. Yanlış cevabımız B şıkkı. Kısa ve net bir soru. Potasyum nitrat tuzu aşağıda verilen tuzların hangisinin çözeltisinde diğerlerine göre daha çok çözünür? Şimdi arkadaşlar ortak iyona bakacaksınız. Ortak iyon çözünürlüğü ne yapar? Azaltır diyoruz. Bizim çözeltimiz kim? Yani tuzumuz daha doğrusu potasyum nitrat. Ha burada ortak iyonların kim? Potasyum. Burada ortak iyonum kim? Nitratlar. Şurada ortak iyonlarım kim? Potasyum. Ortak iyonlarım kim? Nitratlar. Peki burada herhangi bir ortak iyon var mı? Yok. O yüzden doğru cevabımız ortak iyon ne kadar fazlaysa, yani şöyle söyleyelim, ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Ortak iyon olmayan yerde ise çözünürlüğü en fazladır. Çözünürlüğü azaltır dedik. Arap sabunu yapmak isteyen bir kimyager standart koşullarda dört litre suya on bir nokta iki gram potasyum hidroksit katısı ilave ediyormuş. Hemen bunu mole çevirelim. Şöyle şu altta mole çevirsem on bir nokta iki bölü bunda M A'sı elli altı olduğu için ne olur? sıfır nokta iki mol gelir. Peki bu molü de arkadaşlar molariteye çevirmem lazım. M eşittir M bölü V'den gidersem sıfır nokta iki bölü dörtten sıfır nokta sıfır beş molar geldi. Şimdi yapacağım durum potasyum hidroksiti ayırdım. K artı O H eksi. Peki biz bunu ne bulduk arkadaşlar? sıfır nokta sıfır beş molar. O zaman şurası sıfır nokta sıfır beş molar oldu. Şimdi P O H da eşittir eksi logaritma O H eksi olduğu için beş çarpı şuraya yazarsam P O H eşittir eksi logaritma beş çarpı on üzeri eksi iki oldu arkadaşlar. Bu işlemi de yaptığımız zaman P O H değerini buradan iki nokta üç olarak buluyoruz. Tamam, çünkü ikiden arkadaşlar hani şu ikiyi başa aldık. beşi çıkardığında iki nokta üç. Bizden pH'i istediği için toplamları on dört. pH'ın da on iki nokta yedi geldi arkadaşlar. Yani doğru cevabımız Diyarbakır şıkkı oldu. Aslında bir zorluk yok. Dikkat ederseniz molden molariteye çeviriyoruz. Daha sonra pH ve H hesaplaması. Şimdi yirmi ikinci sorumuza bakarsak arkadaşlar tek basamakta gerçekleşen bir tepkime verilmiş bize. Ve grafikler verilmiş. Grafiklere göre tepkimedeki A ve B sayıları ile tepkime hız sabiti K'nın birimi hangisine ise doğru verilmiştir diye sormuş. Evet arkadaşlar. X'e bakarsanız derişimi bir iken hızı V'ymiş. Derişimi iki iken hızı ne olmuş arkadaşlar? dört V olmuş. Yani iki katı bir artış mı var? Aslında x kare dediğimiz zaman bakın hız ne olmuş? dört katına çıkmış. Yani ben şuraya yazarsam tepkime hızı eşittir K çarpı x'in karesi oldu. Daha sonra bakın y'ye geldiğim zaman molaritesi bir iken hızı V. iki iken iki V. Sanki doğru orantı var değil mi sürekli? O yüzden arkadaşlar y üzeri bir olur. Yani şuraya iki üzeri bir yazsam bakın iki oldu. Ama x'e baktığınız zaman iki üzeri iki yazarsam bakın dört oldu. E buna göre A ve B sayılarını istiyor bizden dikkat ederseniz. Daha sonra K'nın birimini. E biz hız bağıntısı yazarken ne diyorduk arkadaşlar? Katsayı üssü olarak yazıyorduk. Demek ki A'nın değeri burada ne oldu bakın iki oldu. B'nin değeri de bir oldu. Çünkü x'in karesi y üzeri bir. O zaman A iki B bir diyoruz. Yani şu, şu ve şunun artık işimiz yok bizim. Bir de dikkat ederseniz bize arkadaşlar hızın yani hız sabitinin birimini sormuş. Yani şuradaki K'nın birimini istiyor. K'nın birimi neydi? Litre bölü mol çarpı bir bölü saniye ve şurası ise n eksi bir. N dediğimiz derece. Derece dediğimiz ne? Üstler toplamı ne? üç. üçün bir eksiği ne arkadaşlar? iki. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Hemen yirmi üçüncü sorumuza bakalım. yirmi üçüncü soruda ne istiyor bizden? Şimdi yirmi üçüncü soruya baktığımız zaman tepkime, tepkime dengedeyken kabın hacmi ve sıcaklık arttırılıyor. Hem hacim arttırılıyor hem de sıcaklık arttırılıyor arkadaşlar. Şimdi ben sıcaklığı arttırırsam denge nereye gidecek? Hani dengeyi hatırlayın, her zaman garibanın yanındaydı arkadaşlar. Denge nereye gelir? Girenlere gelecek. Denge girenlere geldiği için arkadaşlar K C değerim ne olacak? Azalır diyorum. Girenlere geldiği zaman K C azalacak. O zaman şu, şu ve şu şıkla bizim hiçbir işimiz yok. Denge girenlere geldi. Geri tepkime hızı arkadaşlar artar. Cevabımız bakın hemen çıktı. Karbon katısının derişimi. Katıların derişimi arkadaşlar değişmez. Molü değişir ama derişimi ne olur? Değişmez diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. yirmi dördüncü sorumuza bakarsak kapalı formülü arkadaşlar C üç H üç N olan organik bileşiğin top çubuk modeli verilmiş. Her şey görselde verilmiş. Sigma bağlarının oluşumunda örtüşen orbital türleri. Bakın sigma bağı diyor. Tamam, dikkat edin. Pi bağı demiyor. Pi bağı olsa arkadaşlar P P orbitallerine bakacağım. Benden sigma bağını istiyor. Şimdi birincisine bakarsam hidrojende hani bir S bir var. Karbonu açtığınız zaman ise bir S iki, iki S iki, iki P iki var arkadaşlar. Peki hibritleşme dediğimiz şey ise özellikle burada öğrencilerin çok hata yaptığı durumdur.
Son katmandaki elektronların bağ yapımına uyarlanmasıdır. Şimdi benim iki S orbitalim bir tane. P orbitalim üç tane olduğu için her birine bir elektronu bıraktım. Dedi ki son katmandaki elektron bağ yapma uyarlanması. Şuradan bir elektronu arkadaşlar şuraya gönderiyorum. Bakın burada bir tane kaldı. Burada ise üç tane oldu. S P üç oldu. Dikkat ederseniz. Bu duruma göre arkadaşlar yorumlarımızı yapacağız şimdi. Normalde S P üç olması için arkadaşlar dikkat edersek hidrojenin S'i katıldı, karbonunsa S P karesi katıldı. Değil mi? Ve toplamları S P üçü verdi. Yani S ile S P iki olması gerekiyor. E şıkkını eledik. Tamam. Karbondan arkadaşlar S P iki geliyor. Çünkü katılan S P iki. Hidrojendense S geliyor. Yani artık şunlardan biri olacak. Şimdi ben ikincisine bakarsam ikisi de karbon karbon değil mi? Karbonlardan kim katılacak? S P iki, S P iki dedik katılan. O zaman S P iki, S P iki olması lazım. Bakın şunlar gitti. Peki en son duruma bakarsak karbondan kim katılıyordu? S P iki. Azotu açtığım zaman bir S iki, iki S iki, iki P üç mü geldi arkadaşlar? Azottan da dikkat ederseniz bu durum geldi. Peki ikisinin normalde şıklarımızda eğer S P iki ile S P üç olsaydı cevabımız olacak. Ama ikisinde ortak kim? S P, S P katılıyor. Demek ki S P, S P olacak. Doğru cevabımız B şıkkı diyor. Şekildeki demiş arkadaşlar N A C L yani sodyum klorür ile N A iki S arkadaşlar tuzlarının su çözeltiden Na artı iyonların derişimleri eşitmiş. Ha, Na artı iyonların derişimi eşit diyor. Peki ben şuraya yazarsam bakın bir N A C L'yi ayıralım. Na artı artı klor eksi oldu. Bir de N A iki S'i ayırırsam N A iki S'i ayırdım. iki tane Na artı artı S eksi iki. Yani bunun adlandırmasına bakarsanız arkadaşlar sodyum sülfür şeklinde oldu. S eksi iki aldı. Bize soruda diyor ki Na artı iyonların derişimleri eşitmiş. Tamam. Mesela ben şuna da iki molar diyeyim arkadaşlar. Şuna da iki molar diyelim. ikiye iki ise bire bir molar gelir. bire iki ise şuraya iki molar gelir. Derişimi ne kadar fazlaysa hem iletkenliği fazla hem kaynama noktası fazla. Ona göre yorumlarımızı yapacağız şimdi. Şimdi gençler sorumuza hemen bakalım artık. Hangisi yanlıştır demiş. Aynı ortamda kaynama noktası iki birden büyüktür. Şimdi biz bunu iki molar bulduk. Şunu ise bir molar bulduk. Ne dedik? Derişimi fazla ise kaynama noktası daha fazladır. Doğru. Aynı ortamda denge buhar basıncı. Buhar basıncı arkadaşlar kaynama noktası ters orantılıdır. Yani kaynama noktası yüksek olanın buhar basıncı daha düşüktür. Aynı ortamda donma noktası bakın kaynamayla donma da ters orantı gösterecek. Çünkü kaynama noktası ne kadar yüksekse donma noktası o kadar düşüktür.
Aynı şekilde elektrik akımı iletkenliği yine bakın ne dedik? Derişimi fazla olanın iletkenliği daha fazladır. Çözünen madde mol sayısı bir ikiden büyüktür. Şimdi biz bunları mole çevirdiğimiz zaman hani molarite formülü M eşittir M bölü V derseniz. Birincisini çevirirsen bakın bir molar N hacmi de bir. Buradan ne oldu? bir mol oldu. Şunu çevirdiğim zaman iki eşittir M bölü ikiden dört mol oldu arkadaşlar. O zaman ne oldu? İkincinin molü birincinin molünden daha fazla oldu. E şıkkı yanlış. yirmi altıncı soruda yukarıdaki şekilde magnezyum çubuk aşınırken nikel çubuk aşınmıyormuş arkadaşlar. Bakın burada ben aktifte size şu notu söyleyeyim. Nötr olan dikkat ederseniz burada nikel. Burada ise nötr olan magnezyum. Eğer nötr olan çözeltideki iyondan aktif ise tepkime kendinden gerçekleşir. Magnezyum çubuk aşınıyormuş. Ama nikel ise arkadaşlar ne demiş? Aşınmamış. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş bize dikkat ederseniz. Aktiflik demiş ki magnezyum bakırdan büyüktür. Yani burada aslında şunu bilmesem bile ben bakırın yarı soy metal olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ve magnezyum aktif bir metaldir. Ama biz diyelim ki o bilgiyi bilmiyoruz. Burada nasıl yorumlayacağız? Eğer nötr olan çözeltideki iyondan aktif ise tepkime kendinden gerçekleşir ve aşınma meydana gelir. Yani burada nikel çubuğun aşınması gerekiyordu arkadaşlar. Ama dikkat ederseniz aşınmamış. Demek ki magnezyum nikelden nedir arkadaşlar? Aktiftir. Yani magnezyum aktiftir nikel. Burada ise magnezyum çubuk aşınıyormuş arkadaşlar. Yine bu duruma nötr olan çözeltideki iyondan aktifse tepkime kendinden gerçekleşir. Demek ki magnezyum Cu'dan aktifmiş. Buna göre yorumlayacağız. Evet, M G Cu'dan aktif oldu. Nikel artı ikinin sulu çözeltisi magnezyum çubuğu çözer arkadaşlar. Dikkat ederseniz evet nikel artı ikiyi aldığını artık nikel artı iki diyor arkadaşlar. Magnezyumu tam tersine çevirdiğimiz zaman doğru olur. Cu kabında M G C L iki tuzunun sulu çözeltisi saklanır. Şimdi dikkat ederseniz bunlar tepkime verme. Cu kabında demiş arkadaşlar M G C L iki. Su eksi bir olduğu için su artı iki alır. Bu defa nötr olan bu olduğu için arkadaşlar tersine çevirince Cu magnezyumdan büyük gibi davrandı. Tamam. Ama şimdi şu durum var. Magnezyum Cu'dan daha aktiftir. Daha aktif olduğu için normalde tepkime vermesi gerekiyordu. Tersini aldığım zaman ise tepkime vermiyor. Tepkime vermediği zaman ise arkadaşlar saklanma meydana gelir.
Doğru cevabımız A şıkkı oldu. yirmi yedinci sorumuza bakarsak, bakın yirmi yedinci soruda görseldeki ısırgan otunda bulunan formik asidin Lewis yapısını göstermiş ya da aslında tam Lewis değil arkadaşlar. yirmi yedinci sorumuza bakarsak görseldeki ısırgan otunda bulunan formik asidin arkadaşlar açık formülü verilmiş. bir ve iki nolu atomların moleküldeki VSEPR gösterimi aşağıda hangi seçenekte doğru verilmiştir diye sormuşlar. Gençler şunu unutmayın, bakın şurada boşta elektronlarımız var. Aynı şekilde burada boşta elektronlarımız var. Onlar bizim için önemlidir şu anda. Birincisine bakarsanız karbonda bakın bir, iki, üç tane bağlı olan grubum var. Merkez atom karbon olduğu için A dedim. Peki karbona kaç grubun bağlı? Bakın bir, bu komple bir grup oldu. iki, üç. X üç. Peki karbonda hiç boşta elektron kaldı mı? E'si yok dikkat ederseniz. Yani hemen doğru cevabımız dikkat ederseniz çıktı aslında. İkinciye bakalım. Merkez atom oksijen olduğu için. Bu birinci içindi arkadaşlar. İkinci için bakarsak merkez atomu oksijen olduğu için bir, iki tane grup bağlı. Bakın şu bir grup, şu bir grup. O zaman A, X iki. Peki merkez atomda boşta kaç tane elektron var? dört tane var. Ama biz ne diyorduk? iki elektronu bir tane E'den sayıyoruz. Yani E iki oldu. Doğru cevabımız C şıkkı diyoruz gençler.